Selamünaleyküm beyler bayanlar. Hepiniz
hoş geldiniz. Şeref verdin, şeref.
Ne oluyor lan?
Kanka ben bir abdest alıp geleceğim de bekler misin?
Doktor çıktım.
Deli yazıyor bu arada şu duvarda.
Deli deli oldum da taşa sordum yarı oturma.
Arkadaşlar bu arada Discord'a gelmeyenlerin orospu çocuğu olma ihtimali daha fazlaymış. Bu bilimsel bir açıklama. İsveçli bilim adamları bunu kanıtladı. Evet, ağlalıymış.
Nasıl olunuyor peki?
Azerbaycan'dan gelip seni sikerim ha.
Tövbe estağfirullah.
Kanka öyle bir yere gitti ki.
Mal ama.
Bebe seni.
Aa, buradan duvar arkası görünüyor ya.
Allah Allah ya.
Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beyin var lan?
Dur. Burada da olabilir.
Sessiz.
Aa, bu buz. Bu yoktu.
Kanka burada değil, ben burada her yere şey yaptım, sıktım.
Lan siktir git lan amına koydum.
Orospu Seni.
Neredeymiş?
Buradaki lamba var ya, oymuş.
Vay amına.
Ses vermiyor.
Bitti galiba.
Vermeye.
İşte bu! Harika bir oyun!
Yiğit'i nasıl bulamadınız lan?
Hocam kız mı?
Oo, maçta büyük kavga çıktı. Enes'le ben oldum. Enes.
Öyle mi olmuş kanka?
Şimdi arkadaşlar bakın size Fatih Terim e, şey yapacağız. Bekle, toplantısı yapacağız. Arkadaşlar.
Kral siktir git vallahi.
Başı sana amına. Buraya finali kazanmak için geldik. Kaybetmek için değil. Allah akıl fikir versin.
Hocam. Fatih hocam.
Ben de.
Ben bilgiler kararı sikmedim.
Passement de jambes, crochet à gauche, à droite.
Bir saattir dışarıdasınız ya, giremiyorum buraya.
Bu arada böyle gözüküyor mu?
Nerede neredesin?
Kanka neredeyse hiç gözükmüyorsun.
Kanka. Bu ne oğlum, görünmezlik.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Niye sessiz konuşuyorsun? Aa, senin.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Lanet olsun ya.
Lanet olası. Somon balığını götüne sokarım dostum.
Toygar gözümün önünde duruyor şu an var ya. Ama boşta kafanı sıçıyor lan. Hayır gitmiyor oğlum.
Ananı sikeyim.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.